bin dokuz yüz kırk iki Nazi zorbalığı Avrupa'yı, Batı Sovyetler Birliği'ni ve Kuzey Afrika'yı sarmıştır. Bu bağlamda Hitler'in üçüncü Reich'ının kalbine savaşı götürebilecek tek güç Kraliyet Hava Kuvvetleri Bombardıman Komutanlığı gibi görünüyor. Ancak sonuçlar kötü ve maliyet yüksek olmuştur. Yeni bir komutan göreve başladığında savaşın ilk nakavt darbesi olacağına inandığı cesur bir yeni plan getirir ve bunu gerçekleştirmek için tek bir Alman şehrini vurmak üzere binin üzerinde göndermeyi planlar. Bu ilk bin bombacı baskını olan Operasyon Millennium'un hikayesidir. Dünya Savaşları'na hoş geldiniz. Arthur Travers Harris, on üç Nisan bin sekiz yüz doksan ikide İngiltere'nin Cheltenham, Gloucestershire şehrinde doğdu. Ailesi daha sonra günümüzde Zimbabwe olarak bilinen Rodezya'ya taşındı. Büyük Savaş bin dokuz yüz on dört yazında başladığında Güneybatı Afrika'daki Alman koloni birlikleriyle savaşan birinci Kraliyet Rodezya alayına katıldı ve bin dokuz yüz on beşte İngiltere'ye transfer oldu. Burada ordunun Kraliyet Hava Kuvvetleri'ne katıldı. bin dokuz yüz on sekiz yılında Nisan ayının birinde Kraliyet Hava Kuvvetleri ve Kraliyet Donanma Hava Hizmeti birleştirilerek dünyadaki ilk bağımsız hava kolu olan Kraliyet Hava Kuvvetleri oluşturuldu. bin dokuz yüz on sekizde on bir Kasım ateşkesinin ardından Harris kendini bir Kraliyet Hava Kuvvetleri subayı olarak İngiliz İmparatorluğu'na polislik yaparken buldu. bin dokuz yüz otuzların sonları Harris hizmetin en üst düzeylerine yükselmeye başladı. bin dokuz yüz otuz yedi Hava Komodoru ve bin dokuz yüz otuz dokuz Hava Korgenerali oldu. Aynı zamanda Kraliyet Hava Kuvvetleri hizmetin kaçınılmaz olan Nazi Almanyası'na karşı Avrupa'daki savaşa hazırlanması için ekipman ve yapı açısından radikal bir devrim geçiriyordu. Bu çabanın bir parçası olarak Kraliyet Hava Kuvvetleri her birine belirli bir işlev atanmış ayrı komutlara bölündü. Bunların en önemlisi operasyonel doktrin açısından düşman bir ulusa karşı hizmetin darbesini bombacı filoları kullanarak teslim etmekten sorumlu olan Kraliyet Hava Kuvvetleri Bombardıman Komutanlığı'ydı. bin dokuz yüz otuzlarda Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin hızlı modernizasyonu, Bristol Blenheim ve Vickers Wellington gibi daha modern ve yetenekli bombacıların tanıtılmasını gördü ve bu Kraliyet Hava Kuvvetleri bin dokuz yüz otuz dokuzda Bombardıman Komutanlığı konusunda özellikle kendine güvenli bıraktı. Bu inanç Almanya'nın batıya, düşük ülkeler ve Fransa'ya saldırmasıyla haftalar içinde yıkıldı. Eski taktikler ve şiddetli Alman direnişi bombardıman komutanlığı uçaklarının büyük kayıplar vermesine yol açtı. Bu bin dokuz yüz kırk ve bin dokuz yüz kırk birde mümkün olduğunda gece operasyonlarına geçişi gördü. Mürettebat için daha güvenli olsa da erken gece baskınlarının sonuçları ağırdı. Bombardıman Komutanlığı etkin olmak için gerekli deneyim ve ekipmandan yoksundu.
bin dokuz yüz kırk birin karanlık günlerinde bombardıman komutanlığını Hava Mareşali Sir Richard yönetiyordu. Yüksek kayıplar ve Nazi savaş makinesine verilen zarar nedeniyle üstlerinin güveni azaldı. sekiz Ocak bin dokuz yüz kırk ikide geçici olarak Hava Korgeneral Jack Baldwin tarafından değiştirildi. Baldwin görevi kırk beş gün sürdürdü ve yirmi iki Şubat bin dokuz yüz kırk ikide görev Hava Mareşali Arthur Harris'e devredildi. Harris, savaşın erken deneyimlerinden sarsılmış bir komutanlık devraldı ve filolar arasında moral düşüktü. Adil olmak gerekirse Pearce'in görev süresi boyunca zaten değişiklikler yapılıyordu. Örneğin daha yeni, daha güçlü, dört motorlu tiplerin daha önceki çift motorlu uçakların yerini alması ve Ground Electronics Engineering radyo sistemi gibi yeni gece navigasyon yardımcıları. Ancak bombalama operasyonları genel bir hatalılık ve zayıf operasyonel doktrinler tarafından engellenmeye devam etti. Harris, bombardıman komutanlığının işleyişinde iki önemli değişiklik yaptı. İlk olarak Alman şehirlerinin ve altyapısının stratejik bombardımanının Nazileri tam bir yenilgiye sürükleyebileceğine inanan müttefik liderliğindeki artan sesler arasındaydı ve Başbakan Winston Churchill şeklinde önemli bir destekçisi vardı. Harris, bombardıman komutanlığının başına getirilmeden önce bile Churchill hükümeti Alman endüstri şehirlerinin alan bombardımanına başlamak için bin dokuz yüz kırk iki yılı Şubat ayının on dördünde alan bombardıman direktifini yayınlamıştı. Bu direktifin eşzamanlı hedefi Almanların savaş malzemeleri üretme imkanlarını yok etmek ve Alman halkının moralini bozmaktı. Harris bu direktifi yerine getirmekten son derece memnundu ve yeni pozisyonuna başladıktan kısa süre sonra bunu halka açıkladı. Naziler bu savaşa girdi, herkesi bombalayacakları ve kimse onları bombalamayacağı gibi oldukça çocuksu bir yanılgı altında girdiler. Rotterdam, Londra, Varşova ve birçok başka yerde bu oldukça naif teoriyi uygulamaya koydular. Rüzgara hizmet ettiler ve şimdi kasırgayı biçecekler. Harris'in saldırgan komuta tarzı bombardıman komutasını canlandırmış gibi görünüyordu. Ancak bu yeni enerji somut, göz alıcı bir şeye dönüştürülemezse bu sadece gösteriş olacaktı. Bu yüzden Kraliyet Hava Kuvvetleri High Wycombe'daki yeni ofisine taşınmayı yeni bitirmişken bombardıman uçağının tam potansiyelini gösterecek, daha önce hiç yapılmamış ve tüm dünyanın görebileceği sonuçlar verecek bir plan yapmaya başladı.
Bu plan bin bombardıman uçağının kullanıldığı bir baskını içeriyordu. bin dokuz yüz kırk iki yılında bu eşi görülmemiş bir sayıydı. Önceki operasyonlar bu sayıya yaklaşamamıştı. Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin daha önce tek bir operasyonda gönderdiği en fazla bombardıman uçağı sayısı sadece üç yüz idi. Harris, bin bombardıman uçağı saldırısının tek bir hedef şehir üzerinde açığa çıkaracağı yıkıcı güç açısından sayısız avantajı olacağını savundu ve müttefiklere devasa bir propaganda zaferi sağlamak, İngiliz halkının moralini yükseltmek ve diğer şehirlerdeki Alman işçileri korkutup aletlerini bırakıp kaçmalarını sağlamak için aksi takdirde böyle düşünülemez bir gücün bir sonraki hedefi olabileceklerdi. Harris'in planladığı operasyon ona bombardıman komutasındaki ikinci en büyük doktrinsel değişikliği bombardıman akışının tanıtımını test etme fırsatı da verecekti. Önceden bombardıman operasyonlarını havalanmalardan sonra koordine etmek oldukça kısıtlıydı. Uçaklar genellikle kendi başlarına karanlıkta çarpışmaları önlemek için birbirlerinin pozisyonlarından uzakta faaliyet gösterirdi. Alman gece savaşçıları ve Bulak tarafından korunan Nazi işgali altındaki karartılmış bir Avrupa'da hedeflerini arıyor, atanan sektörlerini koruyorlardı. Ground Electronics Engineering navigasyon yardımının tanıtılması tüm bunları değiştirme sözü veriyordu. Artık bombardıman uçakları daha büyük bir kuvvetin atanmış bölgelerindeki hedeflere daha uyumlu şekilde uçabiliyor. Bunu temel alarak Harris saldıran kuvvetin Alman savunmalarının hedef alınan bir bölgesine doğru yoğunlaşan bir uçak akışına dönüştürülmesini önerdi. Bu da daha sonra karşı karşıya oldukları sayıların büyük ağırlığı tarafından tamamen ezilecekti. Bu bombardıman akışı ayrıca Kraliyet Hava Kuvvetleri uçaklarının savunmaların genellikle en ağır olduğu hedef alanların üzerinde geçirdiği süreyi de azaltacaktı. Churchill bin uçaklı baskın fikrini sevdi ancak Harris'le toplantıda bu kadar çok İngiliz uçağını bir seferde havaya kaldırmanın Almanların beklenenden daha hızlı şekilde tehdide karşı kendilerini yeniden düzenlemeleri halinde felaket potansiyeli olduğunu belirtti. Harris tarafından Alman savunmalarının böyle bir felaketi önlemek için tamamen aşılacağı konusunda güvenceye alınan Churchill, yüz uçağın kaybını kabul etmeye razı olduğunu belirtti. Sadece bir sorun vardı. Bomber Command'ın envanterinde bin operasyonel bombardımana yakın bir şey yoktu. En fazla dört yüz uçak vardı. Bunların büyük çoğunluğu hala çift motorlu Vickers Wellingtons idi. Yeni dört motorlu ağır uçakların kısa Stirling, Handley Page, Halifax ve efsanevi Avro Lancaster'ın üretimi hala devam ediyordu. Bu nedenle Harris, bulabildiği tüm bombardıman uçaklarını toplayıp onları uçuracak mürettebatı bulmak zorunda kalacaktı. Eksikliğin çoğu, eğitim birimlerindeki uçakların saldırıya tahsis edilmesi ve deneyimli gazilerin yeni operasyon öncesi dinlenme döneminde eğitim görevlerini üstlenmesiyle karşılandı. Yine de sihirli sayıdan hala eksikti ve bu yüzden Kraliyet Hava Kuvvetleri'nin başka bir dalına, yani Kıyı Komutanlığı'na başvurdu.
Kıyı Komutanlığı, Britanya kıyılarını düşman gemileri ve U-botlarına karşı korumakla görevliydi. Sonuncusu, Kuzey Amerika'dan gelen hayati tedarik hatlarını engelliyordu. Bunlar, Bomber Komutanlığı'ndan elden geçirilmiş olanlar dahil, baskını gerçekleştirebilecek çeşitli çift motorlu uçaklarla donatılmıştı ve mürettebatları uzun menzilli seyrüsefere alışkındı. Kıyı Komutanlığı mürettebatı, Britanya Savaşı'nda Fransız sahilindeki Alman işgal sandallarını hedef almak gibi bombalama operasyonlarında daha önce de görev yapmıştı. Ancak Harris, kıyı komutanlığından direnişle karşılaştı. Çünkü aslında bin dokuz yüz kırk bir Şubat'ından beri Britanya'nın deniz savunmasını homojenleştirmek amacıyla Kraliyet Donanması'nın kontrolü altında faaliyet gösteren bir dal olmasına rağmen. Amirallik, Harris'e propaganda görevinden fazlası olarak gördükleri konuda yardımcı olmaktan çok, U-bot tehdidiyle başa çıkmakla daha çok ilgileniyordu. Özellikle Amerikan gemilerinin tehlikeli Kuzey Atlantik geçişini yapmaya başlaması ve Amerika Birleşik Devletleri'nin savaşa katılmasıyla. Harris, Alman şehirlerinin stratejik bombardımanı yoluyla ikna çabalarına karşı çıktı. Endüstri U-bot filosu sürdürülemez hale gelecekti ama amiraller bunu kabul etmiyordu. Harris, sahil komutanlığından yardım almadan ve sihirli sayıya ulaşamadan eğitim birimlerine döndü. Taleplerini karşılamak için eski bombardıman uçakları dahil daha fazla uçak buldu. Ancak şimdi en büyük sorun onları mürettebatla donatmaktı. Bu nedenle eğitimlerini tamamlamaya yakın çok sayıda stajyerin baskına atanmasına karar verdi. Deneyim eksikliğini dengelemek için mümkün olduğunca yeşil mürettebatla uçacak deneyimli pilotlar atanacaktı. Ancak yine de teknik olarak bombardıman kanatlarını henüz kazanmamış pilotlarla kalkacak olan kırk dokuz uçak olacaktı. Harekete geçmeye hazır olan tek soru bu büyük donanmayı nereye göndermek olduğu idi. Propaganda değeri için Berlin tercih edilen hedef olurken Churchill endüstriyel önemi nedeniyle Essen'i vurmak istiyordu. Ancak bin bombardıman uçağı gücünün yerine Hamburg'a gönderilmesine karar verildi. Bu stratejik olarak mantıklıydı çünkü Hamburg büyük bir endüstri şehri ve limanıydı, bir tersane, U-bot kaleleri ve büyük bir petrol rafinerisiyle tamamlanmıştı. Böyle bir gücü toplamak için harcanan çabanın göz önüne alındığında bir yedek olarak ikincil bir hedef seçildi ve bu hedef Köln oldu. Köln, Almanya'nın üçüncü büyük şehri ve önemli karayolu ve demiryolu bağlantılarına sahip bir lojistik merkeziydi. Şehirde Alman ordusu için savaş tankları üreten ve onaran bir sanayi sektörü mevcuttu. Ama genel savaş çabasındaki Hamburg'un rolüyle karşılaştırıldığında Köln maddi olarak çok daha az önemliydi. Harris ise bin bombardıman uçağının psikolojik etkisinin hedef şehrin ötesine yayılacağına inanıyordu. Köln hala komutasının korkunç yıkıcı gücünün bir gösterisi olabilir. Mayıs sonlarına doğru planları hazırdı ve Churchill'in onayıyla planını Operation Millennium kılıfı altında uygulamaya koymaya hazırdı.
otuz Mayıs bin dokuz yüz kırk ikide İngiltere genelindeki elli üç üste bin kırk yedi bombardıman uçağı ve mürettebatları harekete geçme emrini beklerken yağmur altında kaldı. Hava durumu operasyonu üç gün geciktirmişti ve Almanya raporları Hamburg için olumsuzdu. Bu nedenle Harris, Köln'ü hedef seçti. iki bin iki yüz otuz saatte bombardıman uçakları kalkarak Harris'in belirlediği akış içindeki pozisyonlarına geçerken, Doğu İngiltere'deki gece havası motorların gürültüsüyle yankılandı. Stajyer pilotları korumak için onların uçakları akışın merkezine yakın yerleştirildi. Operasyonun çoğunu yeni dört motorlu ağır bombardıman uçakları gelene kadar bombardıman komutanlığının gözdesi olan altı yüz iki Vickers Wellington taşıyordu. Eşsiz jeodezik gövde tasarımı onu oldukça sağlam bir kuş yapıyordu. Yeni ağır bombardıman uçakları arasında yüz otuz bir Halifax, seksen üç Stirling ve yetmiş üç Lancaster vardı. Birçok mürettebat hala bu yeni, daha karmaşık uçaklarda ipuçlarını öğreniyordu. Kalan sayılar, Bombardıman Komutanlığı'nın yürüttüğü yeni toplam savaşta eskimiş olan ve yeni uçakların yerini almayı amaçlayan çift motorlu türler tarafından oluşturulmuştu. yetmiş dokuz tanesi dar gövde tasarımı nedeniyle uçan valiz olarak adlandırılan Handley Page Hampden uçaklarıydı. kırk altısı itilince kendini yok etmeyi seven aşırı karmaşık motorlar tarafından oynanan Lancaster'ın güvenilmez öncüsü Avro Manchester'lerdi. bin dokuz yüz otuz yedi yılında yerini aldığı çift kanatlı bombardıman uçaklarına kıyasla biraz daha üstün olan Armstrong Whitworth Whitley uçaklarıydı. Tüm uçaklar Ground Electronics Engineering sistemine sahip olmadığından sahip olanlar akıntıyı yönetti. Fikir şuydu ki hedeflerine silahlarını bıraktıklarında yangınlar takip eden uçakların hedeflerini bulmaları için işaretçi olarak hareket ederdi. Uçaklar yüksek patlayıcılar ve yanıcı mühimmat karışımı taşıyordu. Yüksek patlayıcıların amacı duvarları ve çatıları yok etmek, böylece yanıcı cihazlar tarafından başlatılan yangınların daha da yayılabilmesiydi. İngiliz kanalı ve işgal altındaki Hollanda üzerinden geçerken Armada altta ağır bulutlar gözlemledi. Almanya'ya ilerlerken bulutlar dağıldı, ay ışığı toprağı maviye boyadı. Yerdeki Alman savunucuların karşı karşıya oldukları şeyin büyüklüğünü fark ettiklerinde hissettiklerini tahmin edebiliriz. Alman gece avcıları genellikle aynı anda altı müdahaleyi idare edebilir. Ancak binlerce uçağın Köln'e ilerlemesiyle Harris, bombardıman uçağının her zaman geçeceği eski atasözünü kanıtlıyordu. Yine de Alman gece avcıları sert bir direniş gösterdi. Bu sonrası eylem raporu bir Messerschmitt B F yüz on tarafından saldırıya uğrayan bir Wellington mürettebatının tipik bir çatışmayı anlatıyor.
Uçağımız kaçış manevrası yaptı, rotayı sağa ve sola otuz derece değiştirdi. Ancak M yüz on aynı yükseklikten sağ taraftan saldırmak üzere yaklaştı. Arka silahşörümüz Çavuş Dent dört yüz yarda menzilde yedi saniyelik bir seri ateş etti. Düşman uçağı daldı ve bir süreliğine gözden kayboldu. beş dakika sonra M yüz on tekrar sancak çeyrekte belirdi ve uçağımıza saldırdı, üç yüz yarda menzilden yaklaştı ve hem makineli tüfek hem de top ile üç kısa seri ateş etti. Arka silahşörümüz ikinci pilotun doğruladığı seksen yarda menzilde karın vuruşları elde ettiğini iddia etti. Düşman uçağı görüşten kayboldu ve bir daha görülmedi. Düşman uçağının akıbeti görülmedi fakat hasar gördüğü veya yok olduğu düşünülüyor. Köln'de hava saldırısı sirenleri çalmaya başladı. Ancak halk şehirlerinin daha önce sadece birkaç kez vurulmuş olmasına rağmen sayısız yanlış alarmın ardından sığınaklarına koşmak konusunda rehavete kapıldığı için tepki vermekte yavaştı. Ground Electronics Engineering donanımlı Stirlings ve Wellington'ların bomba bölmelerinden ilk bombaların şehrin eski kentindeki Neumarkt'a düşmeye başladığı anda şehrin halkı sadece bir önlem olarak sığınağa gönderilmediklerini anladı. Sonraki bir buçuk saat boyunca Harris'in bombardıman uçakları şehrin üzerindeki gökyüzüne döküldü. Kuvvetin büyüklüğüne rağmen bu baskın önceki daha küçük baskınlardan önemli ölçüde daha kısaydı, saldırılar genelde dört saate kadar sürerdi. Saldırı o kadar şiddetliydi ki Alman itfaiye ekipleri bunun altında ezildi ve sıfır bir on beşe kadar tüm şehrin alevler içinde olduğu görülüyordu. Akışın sonundaki bombardıman mürettebatı yüz mil uzaklığa kadar ufukta turuncu bir ışık gördüklerini bildiriyordu. Bin bombardıman uçağı baskını olarak etiketlenmesine rağmen aslında sadece sekiz yüz altmış sekiz uçak gerçekten şehri vurdu. Geri kalanı ana kuvveti korumak için Alman gece avcı üsleri gibi diğer hedeflere saldırdı. Baskın sırasında uçuş subayı Leslie Manser'in kullandığı bir Avro Manchester uçağı düşman ateşiyle hasar gördü. Manser, sakatlanmış bombardıman uçağını Almanya'dan çıkarıp Belçika üzerinden uçurdu fakat İngiliz kanalını geçemeyeceği belliydi. Kontrollerde kaldı, mürettebatın paraşütle atlamasına izin verdi ve uçakla beraber Belçika kırsalına çakıldı. Mürettebatının ifadesine göre ölümünden sonra kendisine Victoria Haçı verildi. Baskın sırasında dört yüz on bir sivil ve elli sekiz Alman askeri personel öldürüldü ve beş bin kişi daha yaralandı. Harris'in umduğu üzere bombardıman uçaklarının dönüşünden korkan binlerce kişi şehri boşalttı. Neredeyse on üç bin ev yok edildi. Birçok ev daha hasar gördü. kırk beş bin kişi evsiz kaldı. Bunun yanında otuz üç bin ticari olmayan bina yok edildi. Bunların içinde dokuz hastane vardı.
Yıkımın çoğu itfaiyenin kontrol edemeyeceği kadar hızlı yayılan yanıcı silahlardan çıkan yangınlar nedeniyle gerçekleşti. Köln'ün toparlanması altı ay sürecekti. Harris, baskında çoğu gece savaşçılarına karşı olmak üzere kırk bir uçağını kaybetti. Churchill'in kabul etmeye hazır olduğu sayı yüz uçağın altında olsa da bu önceki baskınlardan daha yüksekti. Yine de baskın büyük bir başarı olarak ilan edildi ve Harris ulusal bir kahraman oldu. Bomber Harris lakabını kazandı. Alman şehirlerine karşı büyük miktarda bombardıman uçağı fırlatmaya devam edecekti. Bunun zaferi getireceğine inanıyordu. Ancak sonuçta Nazileri ölümüne boğmak için geniş müttefik orduları gerekecekti. Harris ve müttefiklerin bombardıman kampanyası bugün hala büyük tartışmalara yol açıyor. Baskınların büyük yıkıma neden olduğunu ve Nazi savaş makinesini ciddi şekilde engellediğini inkar eden azdır. Ancak süreçte sivil yaşam kaybı ve tarihi binaların yıkılması göz önüne alındığında sorulması gereken soru, başka bir yol var mıydı?